AK Parti genişletilmiş il başkanları toplantısında konuşan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan gündeme ilişkin önemli mesajlar verdi. Erdoğan'ın hedefinde ana muhalefet partisi lideri Deniz Baykal ve medya vardı. Baykal'ı laikliği yozlaştırmakla suçlayan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, medyaya yönelik eleştiri dozunu da arttırdı. Tabiri caizse hem Baykal hem de medya Başbakan'ın eleştirilerinden nasibini aldı.
AK Parti genişletilmiş il başkanları toplantısında konuşan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dan C H P lideri Deniz Baykal'a ve medyaya yaylım ateş.
Sayın Baykal, dikili ağacın var mı senin Antalya'da? Bunu bize göster. Var mı? Allah aşkına Sayın Baykal yatıyor, kalkıyor, laiklik, laiklik, laiklik. Başka bir şey konuştuğu yok. Ve laiklik, laiklik diyerek bu ülkede laikliği yozlaştırdı bu Sayın Baykal. Laiklik bu değil. Laiklik bu değil ki. Laiklik toplumun tüm katmanlarına, inanç gruplarına aynı mesafede olmak, eşit mesafede olmak, onları güvence altına almaktır. Ama Sayın Baykal akşam yatıyor başka, sabah kalkıyor başka. Ya hizmet için ne yaptın bu ülkede? Allah aşkına bunu söyle. İnsanlar arasında ayrım yapmak varsa bu senin kitabında var. Senin yaşam tarzında var. Ama bizim yaşam tarzımızda bu yok. Onlarla aynı istikameti paylaşan, kusura bakmasın, medya gruplarıyla da aynı düşünmüyoruz. Aynı düşünmüyoruz. Ne yazarlarsa yazsınlar. Ne resmederlerse etsinler. Değerli arkadaşlar, halkımız her şeyi gayet iyi biliyor. Bizi çarşafa sokacaklar. Ya insaf. Affedersiniz, gazetelerinizin baş köşelerinde bu toplumun ahlak değerleriyle tamamen ters düşen çırılçıplak kadın resimlerini siz basıyorsunuz. Basıyorlar mı? Basıyorlar. Affedersiniz, ilavelerinizde her şey tamamıyla ortada. Ne yapıldı bugüne kadar? Hangi müdahale yapıldı?
Biz yüzde yüzün hizmetkarıyız diyen Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, başörtüsü düzenlemelerine yönelik eleştirilere sert çıktı ve son günlerde konuşulan başı açık olan ve olmayan arasında ayrımcılık yapıyorlar sözlerine kelimenin tam anlamıyla ateş püskürdü.
Ve biz Türkiye'mizde yüzde yüzün hizmetkarıyız. Belli bir kesimin değil. Bizim ilkelerimizde başı örtülü, başı açık diye bir ayrım yoktur, olamaz. Bunu böyle bilin.
Başı açık olan kardeşim, kardeşim. Başı örtülü olan kardeşim, o da kardeşim. Bu tuzağa benim halkım düşmez, ben biliyorum. Ama sakın bu oyuna gelmeyin.
Erdoğan, üslubuna yönelik eleştirilere de Mehmet Akif Ersoy'un şiirinden alıntılar yaparak karşılık verdi.
Ve öfkeli olduğumu söylüyorlar. Öfke de bir hitabet sanatıdır. Evet. Çünkü ben zulmü alkışlayamam, zalimi de asla sevemem. Kusura bakmasın. Yumuşak başlı isek uysal koyun değiliz. Bunu da bilmeleri lazım. Biz diyoruz ki gölge etmeyin, başka ihsan istemiyoruz.